Anlatmışımdır. %100 anlatmışımdır. Bilmeyenler için bir daha anlatıyorum. Anlattıysam da askerden yeni geldiğimde anlatmışımdır. Chat. Devriyedeyiz. Şimdi Hatay'da bizim devriye alanımızda Antakya'da zeytinlik var, tamam mı? Orada çarpışanlar falan oluyor. İşte ara ara oraya gidiyoruz. Arabayı çekiyorlar zeytin ağaçlarının altına falan. Yani onları komutanlar engelliyor. Bilmeyenler için bir kere daha söyleyeyim. Ben şoför olarak yaptım. Ben devriye şoförüydüm <laughs> askeriyede. Abi ihbar telefonu bizde o gün. Abi bir ihbar geldi. Kız kaçırıyorlar. Komutan dedi nerede? İşte yolu tarif ettiler. Bizim zeytinlikte olduğumuz bir rampa var. Çakıl rampa. Oradan çıkacağız. Önümüze gelecekler kısmete de. Arabayı verdiler. Araba bir tane Megane amına koyayım. Megane'la kızı kaçırıyorlar. Abi çektik. Megane'ın gelmesini bekliyoruz. Megane'ı gördük. Dıt hemen amına koyayım. Ben de direksiyon koltuğundayım. Arka sokaklar gibi oldu. Biz rampada bekliyoruz, çakıl rampada. Megane önümüzden böyle geçti son sürat. Yanımızda da Ali Assubay var. Çok kral komutandır amına koyayım. Son hız rampa geçti. Baba peşine bir veriyorum amına koyayım. Bak anamı siksinler. Hayatımda yaşadığım en büyük aksiyonlardan biri. Peşine veriyorum. Arabada korna çalışmıyor amına koyayım. Komutan sirenler anons yapıyor. Sağa çek, sağa çek, sağa çek. Bana diyor sık peşine. Lan arabanın frenleri zaten tutmuyor amına koyayım. Abi peşine bir verdik. Neyse sağa çek, sağa çek, çekti sağa. Hiç unutmuyorum, ben o kadar gaza gelmişim ki. Ekmek Kur'an çarpsın. Benim arabanın el freni bozuktu. Tutmuyordu yani. Baba önüne kırdım, anasını sikeyim, tutmuyor el freni. El freni çektim amına koyayım, hani kayıyormuş gibi. Neyse önüne kestik, hemen indirdik arabadan falan. Adam Suriyeliler bu arada. Kız da Suriyeli. Kaçıran da Suriyeli. Abi neyse. Kız baygın gibi böyle arabada duruyor falan. Kız dedi ki ya komutan kıza soruyor işte. Ya diyor isteyerek mi kaçtın? Kız yarım yamalak Türkçeyle ya diyor evet işte falan filan. Abi komutan momtan ıvır zıvır sakinleştiriyor. Durdurduk arabayı. Arabayı aradı komutan. Ben arabanın başındayım. Arkadan bir tane Doblo. Bak orospu çocuğuyum. Yalanım varsa şu ayakla buradan kalkamayayım. Chat. Doblo'nun dört tekerinin rampalı o yol böyle geliyor. Doblo'nun dört tekerinin birden yerden kesildiğini gördüm. Araba uçarak geliyor amına koyayım. Kızın abileri.
Abi bizi bir gördüler. Tamam mı? Kürşat sen hatırlarsın bu olayı. Bizi bir gördüler amına koyayım. Komutan dur lan diyor, dur hani vuracak komutana. Öyle bir geliyor ki orospu çocukları. Zaten tamponu mamponu her yeri vurmuş. Her yeri vurmuş amına kodumu. Öyle bir abi arabadan bindiler. Lavuklar Özgür Suriye ordusunda askerler amına koyayım. Bak lavuklar 3 metre. <laughs> Anasını ama 1.90 ama hepsi öküz gibi. Kızın abileri. Daha arabadan indiler bismillah. Kaçırana bir tane bir kapattı amına koyayım böyle. Bizim Ali Asubay da 1.77 falan boyu. Ama bir yakaladı onu boynundan amına koyayım. Üst çavuş. Ama doğuda moğuda terörle mücadelede falan büyük iş yapmış yani. Şimdi askeriyede şöyle bir şey var bizde. Komutan vur emri yani şey yap emri vermeden dokunamazsın bile. Tabii silah olayından bahsetmiyorum bile. Komutan indirdi diğerine Allah var adamlar bize askere bir şey yapmıyor. Komutan birini indirdi yuvarladı amına koyayım böyle su kanalına. Bana bağırdı komutan en eski askerde benim. Ataberk saldırın dedi amına koyayım. Chat. Üstüme baktım. Kamuflaj. Ananı sikeyim. Yanımızda bir tane yeni asker var. Çocuk o da şoför olacak. Çocuğa yolları öğretiyoruz devriyede. Arka koltukta oturuyor. Benden sonra şoför olacak. Çocuk zangır zangır titriyor amına koyayım. Allah ne verdiyse. O zaman da amına koyayım yengenizle tam sıkıntılar yeni başlamış. Baba adamlar bize ama bir vuruyoruz var ya. Aklın hayalin ortalık karıştı. Lan kan revan içinde amına. Bir tanesinin burnu kırıldı. Abi olay böyle ayırmaya, itikleye, işte bir vuruşmalı vuruşmalı. Lan yanda duran sivil halk vatandaş da geçiyor o yoldan. Türk askerine saldırıyorlar diye durmadı mı yolun ortasında?
Hmm.
Sivil bir indi. Ortalık kan revan, ananı sikeyim, kim ben kimi tutuyorsam vuruyorum. Beni bir yandan insanlar siviller tutuyor, askere dokunmayın lan yapıyor, geri çekiyorlar bizi. Ben sivil mi ya, kim geliyor söyleyeyim abi. Döndüm çünkü başımız yanacak amına koyayım. Abi neyse olayı sakinleştirdiler. Komutan hepsini işte jandarma arabasının arkasında şey oluyor ya. Kafes gibi işte. Doldurduk oraya götürdük karakola. Lan üstüm başım kan revan içinde amına kodum. Bak bir gaz geliyor o askeri üniformayla. Orada normalde hani kavga edersin ya yumruk atarsın. Burada attığın her yumruk sanki vatan için atıyorsun amına koyayım. Lan adamların burunlar dümdüz. Bir tane de yanımızda Murat vardı, o da deliydi. Ali Assubay'ın üstü kan revan içinde.
Bir Kankim abone oldu.
Anasını sikeyim. Sonra şeye bir girdik. Öğrendik iki tarafta Suriyeli. Ali Assubay bir çıldırdı amına koyayım. Beni bunun için mi uğraştırdınız lan dedi. Bunun için mi lan dedi uğraştırdınız beni dedi. Abi 1,5 gün ifadeleri alındı amına koyayım. 1,5 gün ifadeleri alındı. Çok güzel stres attım canım.